Bronsted-Lowry asit bazları. Şimdi biz 10. sınıfta hatırlarsanız neden bahsediyoruz kimya derslerinde? Asit baz tuz ünitesinde Arrhenius asit baz tanımından bahsediyoruz. Arrhenius asit baz tanımı bizim en basit tanımımızdır. Neydi? İşte sulu çözeltide H artı iyonu veren madde asittir. OH eksi iyonu veren madde bazdır. Bunu hatırlayınız. Asit ve bazın ilk bilimsel tanımlanmasını Arrhenius yapmıştır. Ancak Arrhenius yapısında H artı iyonu bulundurmayan SO2'nin, işte kükürt dioksitin, karbondioksitin, diazot pentoksit gibi bileşikin asitliğini veya yapısında OH iyonu bulunmayan kalsiyum oksit, magnezyum oksit, NH3 gibi bileşiklerin bazını açıklamada yetersiz kaldığı için daha kapsamlı bir tanıma ihtiyaç duyulmuştur. Asit olarak saydığı maddeler asitik oksit arkadaşlar. Aşağıda baz olarak saydığı maddeler de OH iyonu bulundurmayan baz olarak saydığı maddeler de nedir? İlk ikisi bazik oksittir. Sonra da biliyorsunuz susuz baz anlamında kullanan amonyaktan bahsediyor. Peki bununla ilgili hemen bir hatırlatma da yapmış yan tarafta not olarak bir biz de görelim. Arrhenius asit baz tanımına göre suya H artı iyonu proton verebilen maddeler asit denir. İşte HCl, HBr, HCl değil mi? CH3COH, asetik asit, fosforik asit, sülfürik asit, HCl, nitrik asit, kezzap gibi bunların iyonlaşmasına H artı iyonu verdiğine dikkat ediniz. Suya OH iyonu verebilen maddeler de baz denir. İşte sodyum hidroksit, tuz kostik, potasyum hidroksit, potas kostik, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, baryum hidroksit ve amonyak gibi bileşikler de bazıdır. Suda iyonlaştığı zaman OH iyonu verebilen maddelerdir. Peki şimdi direkt yani yapısında H artı iyonu olmayıp burada H artı iyonu verebilen ya da OH iyonu verebilen değil de başka bir tanımla arkadaşlar nedir? Asit ve bazları anlatan yeni bir tanım çıkıyor. Burada da arkadaşlar bundan sorumluyuz artık. Kimdir bu? Bronsted-Lowry asit baz tanımı. Birbirinden bağımsız olarak çalışan Danimarkalı işte Bronsted ve İngiliz Lowry tarafından yapılan daha geniş kapsamlı asit ve baz tanımı 1923 yılında kabul görmüştür. Şimdi burada tanım önemli arkadaşlar. Bu sefer tanımı nasıl yapıyor? Biraz önce Arrhenius ne diyordu? H artı iyonu veren, OH eksi iyonu veren şeklindeydi. Bu sefer proton veren, proton alan olarak tanımlayacağız. Bronsted-Lowry tanımına göre H artı iyonu proton veren maddelere asit, H artı iyonu proton alan madde baz. Ya burada tabii ki H artı yani proton kasteden çekirdekteki protonu kastetmiyor. Yani H artı iyonuna proton diyor. Neden H artı iyonuna proton diyor? Şundan dolayı diyor. Şimdi hidrojen 1, 1 nötron olmayan tanecik arkadaşlar. Çekirdeğinde sadece bir tane proton vardır, bir tane de elektronu vardır. Atom altı parçacıklardan iki tane taneciye sahip. Birisi proton, birisi elektron. Artı bir konumuna geçtiği zaman elektronu vereceği için elektronsuz kalır. Sadece ne olur? Şu anda temel taneciklerden elimizde kim kaldı? Proton kaldı. O yüzden H artı bir iyonuna proton denir. H artı iyonu veren madde asit, H artı iyonu alan madde ise baz denir. Şimdi nasıl yani? Şimdi H ve şöyle düşünün. Şimdi ben de şuraya alayım aynı reaksiyonu. Üzerinde açıklayarak yapacağım çünkü. Artı H2O Şöyle çift ok denge olduğunu gösteriyor. Bu bir zayıf asit. Zayıflarda denge olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Kuvvetlerde denge olmadığını söyleyeceğiz. Şimdi bu bir zayıf asit. Bu şekilde yazılmış. Her neyse biz o zayıflığına takılmadan neden işte Bronsted-Lowry tanımına göre açıklanıyor buradaki denklem, onu söyleyeceğiz. Şimdi bir kere HF'nin asit olduğunu Arrhenius da söylüyor. Neden? Çünkü bakın su çözeltisindeki ne vermiş? H artı iyonu, H3O artı, H artı ile H3O artıyı aynı anlamda kullanabiliyorduk arkadaşlar. Ama burada farklılık ne biliyor musunuz? Burada farklı suyun ve flor eksi 1 iyonunda asitik ya da bazik karakter taşıdığı. Altlarında gördüğünüz gibi ne yapmış? Suyun altına baz demiş. Flor eksi 1 iyonun flor iyonun altında baz demiş. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi bunları nasıl açıklamış? Şöyle açıklamış. Demiş ki burada HF H2O'ya proton veriyor. H artı iyonu verdi diyelim. Nereden biliyorum verdiğini? Çünkü HF daha sonradan bakın nereye dönüşmüş? F eksiye dönüşmüş. H artı iyonu gitmiş, vermiş. Peki H2O'nun aldığını nereden biliyorum? H artı iyonu alır. Nereden biliyorum? Çünkü aldıktan sonra bakın bu da H artı iyonu almış. Karşı tarafta neye dönüşmüş? H3O artıya yapışmış, yani H artı suya. H3O artıya dönüşmüş. Şimdi tersten yorumlayalım. Tersten yorumlayalım. Çift iyonu ya reaksiyon. H3O artı iyonu flor eksi 1'e ne yapıyor? H artı iyonu veriyor mu? Veriyor. Nereden biliyorum verdiğini? Verdikten sonra bakın H3O artı diğer tarafta kime dönüşüyor? H2O'ya dönüşüyor. Peki flor eksi 1'de ne yapıyor? H artıyı alıyor mu? Alıyor. Aldığını nereden biliyorum? Bakın karşı tarafta H artı ile F eksi birleşmiş. HF girenler kısmı HF oluştu. Şimdi tanım gereği o zaman biz de şöyle diyebilir miyiz bunlara? Tanım gereği arkadaşlar. H artı iyonu veren madde kimdi? H artı iyonu veren madde HF. Buna asit diyoruz. Karşı tarafta H artı iyonu veren madde kimdi? H3O artı. Bunu da asit. Peki H artıları kim aldı? Protonları kim aldı? Su aldı. O zaman buna baz diyoruz. F eksi de aldı. Değil mi? O da baz. Şu anda yazdık. Kimler asit, kimler baz. Kimler proton veriyor, kimler proton alıyor. Kimler H artı iyonu veriyor, kimler H artı iyonu alıyor şeklinde. Şimdi burada arkadaşlar yani dönüşümler sonucu aralarında hidrojen kadar fark olan çiftler oluşuyor, dikkat ediyorsunuz. Yani her iki durumda da HF ile F eksi, H2O ile H3O artı. Aralarında dikkat ediyorsanız ne var? Hidrojen kadar fark var bunların. İşte bu şekilde olan arkadaşlar çiftlere, aralarında reaksiyona girenler ve çıkanlarda hidrojen kadar fark olan çiftlere eşlenik, konjüge asit baz çift deniyor. Mesela HF'nin konjüge bazı F eksidir. F eksinin konjüge asidi HF'dir. Aynı şey suyla hidronyum arasında da geçerli. H2O'nun eşlenik asidi kimdir? H3O artıdır. H3O artının eşlenik bazı H2O'dur. İşte bunlara çift olduğundan dolayı mesela ne yapmışlar? Bakın asit 1, baz 1, baz 2, asit 2 şeklinde. Burada ikilik, birlik önemli değil. Önemli olan 1 dediğinizin karşısında konjügesine de 1 diyeceksiniz. 2 dediğinizin karşısına da 2 diyeceksiniz. Önemli olan bu arkadaşlar. Aralarında hidrojen kadar fark olan çift olarak tanımlamak daha basit olacak arkadaşlar. Bakın ben size başka bir örnek yazayım. Hemen onun üzerinden anlatalım.
Zaten karşımıza bunlar çıkacak arkadaşlar. Hep gelecek bu ünite içerisinde. Şöyle yapayım. Şöyle beyaz bir tahta açayım. Mesela işte NH3 artı H2O denge NH4 artı 1 OH eksi 1. Şimdi burada mesela ne yapıyoruz? Bakın hiç böyle proton veren proton alan muhabbetine girmeden söyleyeyim size. Reaksiyona girenler ve çıkanlar arasında aralarında H artı kadar fark olan çiftleri seçiyoruz. Aralarında H artı kadar fark olan çiftler. Neyse, mesela ne? NH3 ile NH4 artı 1 arasında H artı kadar fark var. Bunlardan H artısı fazla olana asit diyoruz. Diğerine baz. İşte ilk çifti bulduk arkadaşlar. Asit 1, baz 1 diyelim buna. Diğer çiftimiz kim? H2O ile OH eksi bakın. Aralarında yine H artı kadar fark var. H artı kadar fark olanlardan hidrojeni fazla olana ne diyeceğim? Asit. Asit 2, baz 2 olarak söyleyebilirim. Bunlar da diğer konjüge çifti. Bunlar konjüge çift arkadaşlar. Konjüge. Diğer ismiyle eşlenik çift olarak geçiyor. Eşlenik çift. Şimdi mesela su arkadaşlar. Sudan bahsedelim. 2 mol su molekülü şöyle yazalım. H2O artı H2O. Bunu konunun başında görmüştük hatırlarsınız. Kaos olayında. Denge H3O artı artı OH eksi. Bakın şimdi bu da aslında bir Bronsted-Lowry'e göre açıklayabilir miyiz? Açıklayabiliriz. Mesela şunu alalım. Karşı taraftan da bunu alalım. Aralarında hidrojen kadar fark var mı bunların? Var. H2O ile OH alalım. Aralarında hidrojen kadar fark var mı? Var. Mesela aldığım çiftlerden şu H2O, şu attığım H2O'ya bakın. Diğer H3O ile kıyasladığım için o zaman bu ne olacak? Baz 1, bu da asit 1 olacak. Diğerleri arkadaşlar yuvarlak için aldıklarıma bakın. H2O ile OH'ı o zaman bu ne olacak? Asit 2, bu da baz 2 olacak. Bakın ne oldu? Şimdi suyun biri baz gibi davrandı arkadaşlar. Birinde asit gibi davrandı. O zaman böyle maddelere arkadaşlar ne deniyor? Hem asit hem baz özelliği gösterdiği için suya amfoter madde deniyor. Amfoter. Su amfoterdir. Hem asit hem baz özelliği gösteriyor. Bakın amfoterliği bir başka reaksiyon üzerinde göstermek istiyorum. Başka reaksiyon üzerinde göstereyim. Mesela karbonik asit. Karbonik asit sudaki iyonlaşma denklemini yazıyorum. Önce bir tane proton veriyor. Bir karbonat iyonu oluşuyor. Artı H3O artı. Devam ediyorum. Sonra bu bikarbonat iyonu tekrar sudaki iyonlaşma denklemini yazıyorum. Karbonat iyonu artı hidronyum iyonu şeklinde. Şimdi ilk reaksiyonda başlıyorum. İlk reaksiyonda hemen asit baz çiftlerini buluyorum arkadaşlar. Birbirine benzeyen çiftlerden bakın buldum. Aralarında hidrojen kadar fark olan tabii ki. Hidrojeni fazla olduğu için asit 1, bu baz 1. İlk çiftimizi bulduk mu? Bulduk. H2O, H3O artı. Hidrojeni fazla olduğu için asit 2, o da ne olacak? Baz 2 diğer çiftimizde bulduk.
Devam edelim. Aşağıdaki reaksiyonu bağımsız bir reaksiyon hani şeklinde kendi içinde tekrar değerlendiriyorum. Aralarında hidrojen kadar farklı olan çifti buldum. Hidrojeni fazla olduğu için asit 1 dedim. Buna da baz 1 dedim. Diğer H2O ile H3O artı için de aynı şekilde hidrojeni fazla olduğu için buna asit 2 dedim. Buna da baz 2 dedim. Bunlar da diğer konjüge çiftlerimiz. Şimdi bu denklemleri neden yazdım? Şundan dolayı yazdım arkadaşlar. Şimdi birinci tepkimede gördüğünüz gibi HCO3 eksi 1 ne yazıyor altında? Baz. Aynı HCO3 eksi 1 bikarbonat alttaki reaksiyonda ne özellik gösteriyor? Asit. Yine amfoterliği göstermek için farklı iki tepkimeden yararlandım. Tepkimenin birinde baz olan HCO3 eksi 1 bikarbonat iyonu diğer reaksiyonda asit özelliği gösterdiği için yine nedir? Amfoter özellik göstereceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde hemen arkadaşlar dönüyorum tekrar notlarımıza. Şimdi HF'nin suda çözünme tepkimesi ileri yöndeki tepkimede HF proton verdiği için asit, H2O proton aldığı için bazdır demiş. Geri yöndeki tepkimede H3O artı proton verdiği için asit, flor eksi 1 proton aldığı için bazdır. Bunları söyledik. Aralarında bir proton farkı olan asit baz çiftlerine eşlenik, konjüge asit baz çiftleri denir. Bundan da bahsettik. Su moleküllerinin hem asit hem de baz özelliği gösteren amfoterdir. Bunu da ben yine yazarak gösterdim biraz önce arkadaşlar hatırlarsanız. Aynı şekilde bir denklemde H artı iyonu veren başka bir denklem H artı iyonu alan maddelerde olabilir. Bunları da amfoter madde dendiğini yine örnekler üzerinde arkadaşlar açıkladık. Evet, geçiyorum o zaman. Hemen şöyle bir sorumuz varmış. Diyor ki Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre verilen tepkime ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Şimdi hemen çiftleri bulalım mı arkadaşlar? Bakın HCN, CN eksi. Hidrojeni fazla olan asit 1, baz 1. Eşleniği bu bunun. Yani HCN'nin eşlenik bazı CN eksi 1. CN eksinin eşlenik asidi HCN. Suyla H2O ile H3O artı da bir eşlenik asit baz çifti mi? Evet. Hidrojeni fazla olduğu için asit 2 H3O artı baz 2'de kim arkadaşlar? Su. Çiftleri bulduk. Bu da diğer konjüge çiftimiz. Buna göre diyor HCN bir asittir. Evet. Asit 1 yazdık bakın altına. HCN ile CN-1 birbirinin konjüge asit bazıdır. Doğrudur. H2O, H3O artının eşlenik bazı mıdır? Evet, H2O, H3O artının gördüğünüz gibi eşlenik bazıdır. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Peki geçiyorum şimdi arkadaşlar. Bunu gördük. Bir de Lewis asit baz tanımı var ki kazanımlarda yok. Bu da mesela başka bir tanım. Yani biz mesela işte Arrhenius'ta H artı iyonu veren, OH eksi iyonu veren şekilde ayırdık. Bronsted-Lowry'de proton alan, proton veren olarak yaptık. Bir de elektron çifti alan, elektron çifti veren diye bir asit baz tanımı var. Lewis asit baz ama kazanımlarda olmadığı için sadece ne yapmış? Kısaca bahsetmiş arkadaşlar. Bu da bir asit baz tanımı yani. Onu söylemeye çalışıyorum. O zaman hemen etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Etkinliğimizi şöyle başlayalım. Ne yapıyoruz? Aralarında hidrojen kadar farklı olan çiftleri buluyorduk değil mi? H3PO4, H2PO4. Hidrojeni fazla, asit 1. O zaman baz 1. İlk çiftimizi bulduk. H2O, H3O artı, asit 2, baz 2 diğer çiftimizi bulduk. Bunlar eşlenik çiftler.
Alttaki reaksiyona devam edelim. H2PO4, HPO4 eksi 2. Evet, yine hidrojen kadar fark olan çiftlerden hidrojeni fazla asit 1, baz 1. H2O, H3O artı asit 2, baz 2 diğer çiftimize bulduk. 1, 1 dediklerim, 2, 2 dediklerim birbirine içine konjugeli. HPO4 eksi 2, PO4 eksi 3, asit 1, baz 1 ilk çiftimiz. H2O, H3O artı yine asit 2, baz 2 diye diğer çiftimizde bulduk o. Burada aslında fosforik asidi birer birer iyonlaştırmış arkadaşlar. Önce bir tane proton vermiş, sonra ikinci proton, sonra üçüncü proton vermiş. Hatta o zaman amfoterliği de gösterelim burada, gösterelim. Şöyle diyelim. Mesela H2PO4 eksi 1, H2PO4 eksi 1. Bakın bunlar nedir? Amfoterdir mesela. Yukarıdaki reaksiyonda baz gibi, aşağıdaki reaksiyonda ne gibi davranmış? Asit gibi. Bir tane daha var bakın. Onu da göstereyim. HPO4 eksi 2'ye bakın. Aşağıdaki reaksiyonda asit, yukarıdaki reaksiyonda baz gibi davrandığı için yine nedir bu madde? Amfoter özellik gösterdiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Olay bu arkadaşlar. Yani aralarında hidrojen kadar fark olan çiftlerden hidrojeni fazla olan asit, diğerine baz diyoruz. Bununla ilgili hemen testimiz var. Testimizi çözelim arkadaşlar ve bitirelim asit baz tanımı kısmını. Evet, ilk sorumuz şöyle. HS, HS eksi. Hemen zaten artık sistematiği öğrendik. Aralarında hidrojen kadar fark var. Asit 1, baz 1 çiftimizi bulduk arkadaşlar. H2O, H3O artı asit 2, baz 2 şeklinde ne yaptık? Söyledik. Peki hemen HS eksi 1 ve S eksi asittir diyor. Bakalım HS eksi 1, evet asit demişiz. S üzeri eksi 2 nerede? Ona da baz demişiz o zaman. Bu ifade yanlış oldu arkadaşlar. H2O sıvısının konjüge asidi H3O artı mıdır? Yani çiftleri şöyle konjügeleri 1, 1, 2, 2'ler konjüge biliyorsunuz kendi aralığında. Suyun da konjüge asidi H3O artıdır. Doğru söylemiş. HS hidrojen almıştır. Şimdi hidrojen veren hidrojen alan şeklinde ifade ediyoruz ya. Arkadaşlar asit için yani Bronsted-Lowry tanımına göre asitler için ne diyoruz? H artı iyonu veren. Baz için ne diyoruz? H artı iyonu alan, proton alan şeklinde. HS biz ne dedik? Asit. Asit de o zaman ne olacak? H artı veren olması lazım. Almıştır dediği için yanlıştır. Cevabımız yalnız 2 oluyor. Tanıma göre H artı iyonu veren asit, H artı iyonu alan bazdır diyoruz. İkinci soruya geçiyorum. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre birbirinin asit ve baz olan çiftleri eşlenik konjüge asit baz çifti denir. Buna göre yukarıdaki tanecik çiftlerinden kaç tanesi birbirinin eşlenik konjüge asit baz çiftleri demiş. Evet, aralarında hidrojen kadar fark varsa ve hidrojenin fazlası asit, diğerine baz diyeceğiz. Bu olur. Aynı şekilde bakın H3O artı H2O aralarında hidrojen kadar fark var. Hidrojeni fazla, H artı kadar daha fark var. H artı olarak daha fazla olduğu için asit baz, bu da doğru. Aynı şekilde aralarında H artı kadar fark var. Doğru. Aralarında H artı kadar fark var. Doğru arkadaşlar. 4 tane gördüğünüz gibi nedir? Hepsi doğru olarak verilmiştir. Aralarında H artı kadar fark olacak.
H artı kadar farklı olan çiftlerden hidrojeni fazla olana asit, diğerine baz diyoruz. Geçiyorum üçüncü soruya. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre verilen tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Yine aralarında hidrojen kadar fark var. Bakın çiftleri çizdim altlarını. Asit 1, baz 1. Böyle yuvarlak için alayım. Asit 2, baz 2 şeklinde diğer çiftimiz. Diyor ki burada arkadaşlar formik asit, karınca asittir bu. Asit özelliği göstermiş. Evet bakın üzerine ne yazmışız? A1 asit olduğunu söylemişiz. Format iyonudur bu. Format iyonu formik asitin eşlenik bazı mıdır? Evet. Aralarında hidrojen kadar fark var. Hidrojeni fazla olan asit, diğeri bazdır. Eşlenik bazı zaten yukarıda da gözüküyor. Baz yazdık üzerine. H2O HCOH'a karşı, formik asite karşı baz olarak mı davranmıştır? Evet bakın suyun üzerine ne yazıyor? Baz. Kime karşı davrandı bunu? Formik asite. Yani yan yana olan çiftler birbirine göre davranış içerisindedir. Öyle düşünebilirsiniz. Nedir? Su formik asite karşı baz olarak davranmıştır. Doğru söylemiş. H2O, H2O artının eşlenik asididir. Hayır, eşlenik bazıdır arkadaşlar. Çünkü burada hidrojeni fazla olan gördüğünüz gibi H3O artı o asit. H2O ne peki? Baz. O yüzden bu ifade yanlış. Tepkimede formik asit H2O'ya proton vermiştir. Evet, proton veren asit. Burada proton veren asitler. Asit yazdığımız asit 1 ve asit 2 olarak yazdığımız şeyler arkadaşlar proton verenlerdir. Baz olarak yazdıklarımız da proton alanlardır. O yüzden bu da doğrudur. Kime veriyor? Tabii ki tepkimede yanındaki olan maddeye veriyor. O da alıyor arkadaşlar. Çift yönlü reaksiyon olduğu için bu yorumları yapabiliriz. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi amonyak yukarıdaki sudaki denge gösterimlerine göre asit özelliği göstermeyen madde hangisidir? Şimdi aynı reaksiyon arkadaşlar yazmış aslında. Bir nevi baktığınız zaman aynı reaksiyon yazılmış devamlı. İşte bir böyle top çubuk modelleriyle göstermiş. Bir normal böyle açık yazmış. Bir de kapalı yazmış arkadaşlar. Hepsinde nedir? Aynı mantık var. İşte NH3 artı şuraya tekrar alayım. H2O denge NH4 artı 1 OH eksi 1 diye yazalım. Peki burada hemen kim asit kim baz bunları belirleyelim arkadaşlar. Aralarında hidrojen kadar fark olacak. İşte NH3 ile NH4 asit 1 baz 1. H2O ile OH eksi asit 2 baz 2 şeklinde bunlar konjüge çiftimiz. Bunlar da yine konjüge çiftimiz. Peki ne istiyor bizden? Denge gösterimi hangisi asit özelliği göstermiyor? Bazlar. Yani burada şıklarda hangisinde baz kim var? NH3'ü görürseniz Ya da OH'ı görürseniz arkadaşlar şıklarda bunu söyleyebiliriz. NH3 şu arkadaşlar bakın temsil ediyor. Bu NH3. Bu su. Bu NH4 artı 1 şu. Bu da OH eksi 1. Yalnız renklendirmede bir hata olmuş muhtemelen. Evet, hata olmuş. Şunları arkadaşlar bakın şöyle yapalım. Şu yeşil gördüğünüz mavi renk olacak. Mavi gördüğünüzde yeşil olacak. Burada basım hatası olmuş. Muhtemelen renklendirmeleri düzeltelim. Şimdi o zaman evet bakın NH3 var şıklarda. A şıkkı olacak cevabı. Bu NH4 artı 1. Yani bu renklendirmeyi düzeltirsek burası mavi olduğu zaman arkadaşlar mavi diye yazalım. NH4 artı 1 kastediliyor burada. Bu bir asit. Bu su arkadaşlar, su da asit bakın. Yazdık altına. NH4 artı 1 zaten aynı şey. Su aynı şey. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak ama renklerde baskı hatası olmuş. Onları düzeltelim. Yazdım bakın ilk tepkimede. Şu mavi gördüğünüz yani ürünler kısmındaki yeşil renkli olacak. Diğer de yeşil renkli olan da mavi renkli olacak. NH4 artı 1 OH'ı gösterim şekli çünkü yanlış renk boyamışlar. Beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki suda çözünme denklemleri verilen maddelerden hanginin asit ve de bazlı Arrhenius tarafından açıklanamamış fakat Bronsted-Lowry tarafından açıklanmıştır diyor. Şimdi HCl'yi Arrhenius açıklayabilir mi? Şimdi şöyle, Arrhenius neyi açıklayabiliyor? H artı iyonu veren, yani sulu çözeltisinde H artı iyonunu görürseniz o bir nedir? Bronsted-Lowry tarafından açıklanmıştır. Ve yani genelde kuvvetli asit bazları çok rahat bir şekilde açıklıyor Arrhenius. HCl kuvvetli bir asit. Bakın hemen H artıyı vermiş. İşte baryum hidroksite bakıyorum arkadaşlar. OH iyonunu vermiş. KH'a bakıyorum arkadaşlar. Yine ne yapmış? OH iyonunu vermiş. Yani yapısında, kendi yapısında OH iyonu varsa suya veriyorsa, kendi yapısında H artı iyonu varsa veriyorsa bunlar Arrhenius'a göre açıklanıyor. Bakın HClO4'te de H artı iyonu ne yapmış? Suya vermiş ama H artı diye göstermiyor. H3O artı diye gösteriyor. Fark etmez. Kendi yapısında H artı var mı? Var. Kendi yapısında OH var mı? Var. Kendi yapısında H artı var mı? Var. Kendi yapısında OH var mı? Var. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar kendi yapısı amonyak yapısında OH iyonu var mı? Yok. Sudaki OH'ı açığa çıkarıyor. O yüzden nedir? Konjüge eşlenik asit baz tanımına uyuyor. Aralarında hidrojen kadar fark var bakın. NH4 artı 1 asit 1, NH3 baz 1. H2O ile OH eksi de H2O asit 2, OH da baz 2 olarak söyleyebiliriz. Yani evet, yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak.